Bakalım, hoş geldin. Güzel kızım benim. Nasılsın, iyi misin yavrum?
İyiyim, siz nasılsınız Sayın Valim?
Sağ olun, şöyle bir dön bakalım. Sen böyle vali amcanı ziyaret etmek mi istedin?
Evet.
Bu hafta tabii sizin haftanız. Değil mi? yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Değil mi?
Evet.
Ama ne yapalım, bu yıl biraz pandeminin gölgesinde geçiyor. Sizlerle böyle güzel eğlenmek, güzel vakit geçirmek de istiyoruz ama maalesef bunu yapamadık, değil mi?
Evet.
İnşallah güzel sağlıklı günlerde, daha güzel ortamlarda, daha güzel imkanlarla bir araya geleceğiz, değil mi?
Hı hı.
Adın neydi senin kızım?
Tuğçe.
Tuğçe, hoş geldin. Ya çok mutlu oldum. Beni ziyaret etmek istemişsin.
Evet.
Evet, değil mi? Bir vali amca ne yapıyor bir göreyim demişsin. Biz de özledik sizleri ya. He? Evet, şöyle bir fotoğraf alalım bakalım.
Evet.
Ailesi de gelsin. Evet. Evet. Evet, tekrar hoş geldin bakalım Tuğçe. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun Sayın Valim.
Nasıl duygu? Bak ne kadar güzel bana bana çiçek getirmişsin. Teşekkür ediyorum. Çok kibarsın. Çok naziksin. Evet, şöyle bir Tuğçe'yle de bir fotoğrafımızı alalım bakalım. Evet, hadi bakalım. Sen benim koltuğuma oturmak istiyor musun?
Evet.
He?
Evet.
He?
Ben evde
<laughs> Gözün burada değil mi? <laughs> Hadi bir otur bakayım şöyle bir koltuğuna.
ama söyle, kendi söylemesi.
Heh. Şöyle bir bakayım. İleride, yok, ileride vali mi olmak istiyorsun? Hayalin ne senin? Bir onu da bir dinleyeyim bakayım seni. Hı.
Yani hayalimi şu anda düşünüyorum.
Hı.
Doktor olmayı düşünüyordum ama koronavirüsü büyük bir hastalık çıkar diye vazgeçtim. Şu an düşünüyorum.
Öyle mi? He, ya annenin, annenin böyle baktın çok yoğun, çok koşturuyor. Ondan dolayı mı dedim? Bu, bu doktorluk zor mu dedin?
Evet. Evet.
Mesela vali olmayı düşünür müsün?
Düşünüyorum.
Nasıl? Bu valilik iyi bir şey mi?
İyi bir şey aslında.
<laughs> Değil mi? İyi bir şey değil mi? Böyle ne hayal kuruyorsun ileride?
Evet.
Başka mesela? Ne hayallerinde neler var? Büyüyünce acaba şöyle olmam, böyle olmak istiyorum falan dediğin başka şeyler var mı? Hı.
Yani Çok böyle düşünmedim ne olacağımı.
Değil mi?
Yani büyüyünce, daha da büyüyünce düşünebilirim.
Biraz daha. Hı hı. İnşallah. Değil mi?
Evet.
Biraz daha büyüyeceksin. Ondan sonra düşüneceksin ne olacağım, ben ne olabilirim ileride diye, değil mi?
Evet.
Evet, inşallah. Hadi bakalım. Aldınız mı fotoğraf?
Aldım.
Evet.
Valim, Atatürk'ün bu özel günü biz çocuklara armağan etmesinden çok gururlandım. Bir günlüğüne de olsa yüce makama oturma şansım oldu. Ben de büyüyünce sizler gibi Türkiye'ye hizmet edeceğim. Türkiye'm için güzel şeyler yapacağım.
Harika, tebrik ediyorum. Ne kadar güzel, bak çok güzel duygularını ifade ettin. Tabii değil mi? Cumhuriyetimizin kurudu, kurucusu Mustafa Kemal Atatürk biliyorsun böyle çok anlamlı bir günü bize hediye etti.
Mustafa Kemal Atatürk. Evet.
Biz çocuklara, siz çocuklara hediye etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını aynı zamanda biz Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz.
Emek ve Çocuk Bayramı. Kutluyoruz.
Ee, ve sadece Türk çocuklarına değil, değil mi?
Evet, e, daha bütün ülkenin
Dünya.
Değil mi?
çocukları.
Bütün dünyanın çocuklarına armağan edilen bir bayram. Aslında bu pandemi olmasa dünyamızın birçok ülkesinden biliyorsunuz Türkiye'ye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin davetlisi olarak çocuklar geliyordu. Onlar hem böyle çok güzel etkinlikleri yapıyor, yapıyorlardı. Kendi ülkelerinin kültürel özelliklerini yansıtıyorlardı. Televizyonlarımız hep böyle canlı canlı. Yüzlerce çocuk cıvıl cıvıl Ankara'yı böyle adeta e, neşelendiriyorlardı. Ama maalesef şimdi bu pandemiden dolayı onları yapamıyoruz.
Olmuyor.
Ama biz inanıyoruz ki inşallah böyle dikkat edeceğiz. Biraz böyle pandemi kurallarına dikkat edip bu virüsten kurtulursak o güzel günler tekrar kavuşacağız, değil mi? Tuğçe?
Evet, inşallah koronavirüs bitecek bir gün.
Evet.
Eski hayatımıza döneceğiz.
Tabii ya, harika. Benden isteğin var mı? Bana diyeceğin bir şey var mı? Özel olarak.
Evet var.
Söyle bakalım.
Bisiklet yollarının çoğaltılması, e, okullardaki kütüphanelerinin e, kitaplarının arttırılmasını.
Hı. Biraz daha. Aa, harika. Niye bisiklet yollarına çoğalmasını istiyorsun? Mesela neden?
Çünkü e, bisikletler şimdi bisiklet için çok yol yok.
Hı. Hı.
Ben bisiklet sürüyorum.
Değil mi?
Yaya geçidinden geçmek zorunda kalıyorum. Mesela bir araba e, duramadıysa çarpar bizi, Allah korusun.
Ya. Hı. Ya değil mi? Tehlikeli olur. Bisiklet yolları aynı zamanda sağlık için de önemli, değil mi? Başka neler istiyorsun? Var mı özel olarak?
Yani ha, birkaç soru soracağım.
Tamam.
Valilik yoruyor mu? Valilik nasıl bir şey? Valilik zor mu?
<laughs> Ya, ya ben de zor da bir soru sordun yani. <laughs> Zor mu derken.
İhtardan, ihtardan sonra açıklıyor.
E değil mi? Tabii ki e, valilik e, biliyorsun e, sorumluluğu çok e, yüksek bir e, meslek.
Evet. Emniyet müdürünü bağlayabilir misiniz Sayın Valim?
Aa, öyle mi? Aa, dur bakalım. Soralım bakayım, bir bağlattıralım.
Buyurun efendim.
Emniyet müdürümüzü bir bağlayın bakalım bak.
Peki.
Hadi müdür amcam.
Merhaba Sayın Müdürüm.
Hı. Ne haber? Harika. Hı.
Koronavirüs denetimlerini sıklaştıralım.
Ha.
Bir an önce okuluma gitmek istiyorum.
Bak. Ha.
İnşallah.
Hadi bakalım. Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel. Müdür amcamla da görüştün, değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Evet. Ne demek? Hadi gel bakalım. Bir vali ne yapıyor? Hepsini bak görmüş oldu. Şöyle maskelerimizi de çıkaralım. Hı.
Tamam Selma.
Evet, hadi bakalım. Bir de arabaya da bir